Yalçın Doğan, ürkütücü troll iddiaları, doğruysa da vahim, yanlışsa da vahim. İddiaların odağında yer alan Süleyman Soylu'dan çıt yok. El koydukları, emir komuta zincirinde istedikleri yayını yaptırdıkları gazeteler ve TV kanalları yetmiyor, sosyal medya üzerinden siyaseti yönetmek, AKP lehine ülke çapında algı oluşturmak için bir ağ kuruluyor, troller. Ne demek troll? Şu demek, internette insanların keyfini kaçıracak tartışmalar açmak, alay ve davranışlarla insanlara rahatsızlık vermek ve asıl her olayda yalan söylemek, gerçeği saptırmak. CHP Grup Başkanvekili Özgür Özel önceki gün olağanüstü bir açıklama yaparak trollerin iç yüzünü deşifre eden vahim iddialar ortaya atıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya bağlı, Emin Şen ismindeki danışmanın başında bulunduğu 8.000 kişilik troll ordusu çeşitli olaylarda muhalefeti karalayıp, iktidar lehine tweetler atarak, ülke çapında algı operasyonları yürütmektedir. Özgür Özel AKP'ye bağlı çeşitli belediyelerden, İçişleri Bakanlığı'na bağlı bazı kurumlardan alınan ihalelerle bu işin finanse edildiğini öne sürüyor. 197 bin kişi üçe bölünmüş AKP adına örgütlenen bu troll ordusunun sayısı uygulamada 197 bine kadar çıkıyor. Bunlar ne zaman ortaya çıkıyor? Gezi olaylarından sonra. Sadece siyasetle ilgili değil, din, kadın, ırk, sanat ve her türlü sosyal olayla ilgili tweet atıyorlar. Kendi içlerinde aktroller olarak nitelenen bu kişiler, AKP içindeki siyasi bölünmelere paralel olarak, üçe bölünmüş durumda. Parti içi çekişmelerde ortaya çıkan bölünme, muhalefete, muhalif gazetecilere, sanatçılara, akademisyenlere, muhalif belediye ve kurumlara karşı suçlamalar ve hakaretler yağdırırken, bütünleşiyor. Tartışmasız birleştikleri bir kişi var, Tayyip Erdoğan. Bunun en iyi örneği, Gezi olaylarından sonra paylaştıkları tweetlerde gösteriyor kendini, Erdoğan'ı yedirmeyiz. Dışarıdan bakıldığında binlerce tweet atılıyor, sanki halk atıyormuş gibi, oysa atılan tweetler AKP trollerine ait. Erdoğan'ın şu ya da bu politikalarını, kararlarını desteleyen, sanki halk destek çıkıyormuş gibi, atılan tweetler hemen her gün görülüyor. Aktroller eşittir AKP'nin sosyal medya ağı, AKP'nin sosyal medya örgütlenmesi. Kılıçdaroğlu ve uyuşturucu paraları. Özgür Özel'in iddialarının her yönü dehşet verici ama, daha iyi anlamak için biraz geriye gitmek gerek. 31 Ekim 2022 günü CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'de uyuşturucu kullanımının çok arttığını, bunun gençlere ve çocuklara kadar indiğini, uyuşturucu baronlarının İstanbul'da cirit attığını, uyuşturucu trafiğinin kara para ile finanse edildiğini öne sürerek, iktidarı suçluyor, her türlü kara paranın ülkeye girmesine göz yumdular. Nereden getirirsen getir, kaynağını sormayacağım dediler. Bu kirli parayı, yani uyuşturucu paralarını Türkiye'nin cari açığının finansmanında kullandılar.
Bu da, bir başka ağır ve vahim iddia. Jandarma ve emniyet videoda yayınlanan bu sözlerden sonra, ertesi gün Türkiye eşi görülmemiş, çok şaşırtıcı bir olaya tanık oluyor. Jandarma Genel Komutanlığı ile Türk Polis Teşkilatı, ana muhalefet liderine yanıt veriyor, Kılıçdaroğlu'nun yukarıda aktardığım sözlerine atıfta bulunuyor. Resmi sosyal medya hesabı üzerinden şu duyuruyu yapıyor: CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu 183 yıllık jandarma teşkilatımızı cari açığı kapatmak için uyuşturucu ticareti yapmakla suçlamaktadır. Bu iftira sahibi hakkında suç duyurusunda bulunuyoruz. Tam tamına aynı cümleleri içeren Türk Polis Teşkilatı'nın tweetindeki tek değişiklik, o kurumun 177 yıllı olduğunun vurgulanması. Yoksa, hem Jandarma Genel Komutanlığı'nın, hem Türk Polis Teşkilatı'nın suç duyurusunu içeren tweetler aynı gün, aynı saatte, aynı cümlelerle atılıyor. Ana muhalefet liderine. O tweetler kime ait? Özgür Özel'in iddialarındaki en vahim bölümlerden biri burada, jandarma ve polis teşkilatına ait bu tweetleri Süleyman Soylu'ya bağlı, Emin Şen tarafından yönetilen troller atmıştır. Yani, o suç duyurularındaki imza Jandarma Genel Komutanlığı ve Türk Polis Teşkilatı'na ait ama, atanlar o iki kurum değil, Soylu yönetimindeki troller. Siyaseten çok vahim, çok ürkütücü, insanların güvenini derinden sarsan bir durum. Yarın bir gün, herhangi bir olayda, nasıl bir tweet atarak, ortalığı karıştırmayacakları ne malum. Örneğin, seçimde kazanmadığı halde, Erdoğan yeniden seçildi diye bir tweet atmaları mümkün değil mi? Böyle bir algı yaratarak, 2018'de olduğu gibi, atı alan Üsküdar'ı geçti hikayesi gibi bir tekrar. Doğru ve değil Özgür Özel'in iddialarından kısa süre sonra jandarma ve emniyet açıklama yaparak, bunlar doğru değil diyor. Doğru değil ise, Özgür Özel bu iddiayı neye dayanarak öne sürüyor? Savcılığın derhal harekete geçerek, soruşturma açması gerekmez mi? Ama, dün bu satırları yazdığım saatlerde, aradan 24 saatten fazla zaman geçtiği halde, yargıdan hiç ses yok. Sanki böyle bir iddia öne sürülmemiş gibi. Doğru değil ise, jandarmayı ve polisi siyaseten CHP karşıtı konuma düşürmeyi denemiş olmakla suçlanan Emin Şen, genel karşı suçlamalar dışında, neden doyurucu bir açıklama yapmıyor? Bunun soruşturulması gerekmez mi? Doğru ise, o tweetleri gerçekten jandarma ve emniyet atmış ise. Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucuya dönük videosunda ne jandarmanın, ne de emniyetin adı geçiyor. CHP lideri iktidara dönük, siyasi bir eleştiride bulunuyor. Emniyet ve jandarma o sözleri neden kendi üzerine alınıyor? Adı geçmediği halde, suç duyurusunda bulunmak siyasi taraf olmak anlamına gelmiyor mu?
Askerin ve polisin siyaseten taraf olma hakkı var mı? Yok. Asker ve polis siyasi iktidarın değil, devletin askeri ve polisi. Soylu'dan tık yok. Bu olağanüstü iddialar sonrasında, sanki hiçbir şey olmamış gibi, iktidar kanadından güçlü bir itiraz yok. Sadece Grup Başkanvekili Bülent Turan önce hafif alay eden ve fakat sonrasında, usule aykırı ne varsa, tabii ki, soruşturulmalıdır. Pek çok olayda gördüğümüz gibi, sade suya tirit sözler. Ama asıl iddiaların odağında yer alan Süleyman Soylu'dan çıt yok. Soylu'ya bağlı başroldeki Emin Şen ise, şu ana kadar inandırıcı bir savunma yapmaktan uzak. Bütün bu iddiaların özetinde, Soylu yönetimindeki aktrollerin sosyal medya üzerinden ne zaman, ne yapacakları belli değil. Hele de, seçim yaklaşırken, hepimizi tehdit eden bir tehlike. Savcılar nerede? Not, ani bir rahatsızlık geçiren ve yeniden sağlığına kavuşan Sayın Meral Akşener'e geçmiş olsun. Meral Hanım, TV'lerde hastaneye kaldırıldığınız haberi yayınlandığında, herkesin ağzı yüreğine geldi. Aman, kendinize çok dikkat edin, siz elbette ailenize ve fakat hepimize çok lazımsınız.